Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Kia'daki ÖTV muafiyetli, ÖTV indirimli araba fiyatları hakkında olacak. Lütfen videomun sonuna kadar izlemeyi ihmal etmeyin. Bana destek olmak için de kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Hazırsanız videomuza geçebiliriz. Evet arkadaşlar, öncelikle Kia AFR'ye bana desteklerinden dolayı teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar sizlere ÖTV muafiyetli, yani ÖTV'siz araba fiyatları hakkında sizlere bilgiler vereceğim. İlk olarak Kia Picanto ile başlamak istiyorum arkadaşlar. 1.0 67 beygirlik otomatik şanzıman seçenekli Cool paket donanımına sahip Kia Picanto 122.500 liralık fiyatıyla sizlerin beğenisine alımına sunuluyor arkadaşlar. Bu araç stokta bulunuyor ama tabi anlık olarak değişebilir. Almak isteyen arkadaşlar varsa elimden geldiğince destek olabilirim. Almayı düşünenler yorum kısmından, Instagram'dan ya da mailden bana yazarlarsa stok konusunda da bilgi verebilirim. Şu anda ellerinde var mı yok mu vesaire, hangi rengi var gibi. Fiyatı ise 122.500 lira arkadaşlar. Bu aracın incelemesini de kanalımda bulabilirsiniz. Yine onu da kartlar kısmına eklerim. Picanto'da bu araç bulunuyor. Sırada geçtik arkadaşlar. Bunu bence çok seversiniz. Çünkü gerçekten herkes bunu soruyor. Kia Stonic'e. Kia Stonic'te arkadaşlar 3 tane aracımız bulunuyor ÖTV muafiyetinde. İlk olarak Kia Stonic 1.4 100 beygirlik otomatik şanzıman seçenekli Elegance Comfort paket donanımına sahip aracımız var. Bu aracımız 165.000 liradan sizlerin beğenisine sunuluyor. Bir diğer aracımıza geçecek olursak Stonic 1.4 100 beygirlik otomatik şanzıman seçenekli Cool paket donanımına sahip aracımız. Bu aracımızda 155.000 liralık ÖTV'siz fiyatıyla sizlerin alımına beğenisine sunuluyor. Son olarak arkadaşlar geldik en ucuz Kia Stonic'e. 1.2 84 beygirlik manuel şanzıman seçenekli aracımız. Bu aracımız 132.000 liralık satış fiyatıyla sizlerin alımına sunuluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Kia'da ÖTV indirimli fiyatlar bu şekilde. Yine dediğim gibi bu araçlar hakkında da sizlere stok konusunda yardımcı olabilirim. Almak isteyenler varsa dediğim gibi benimle iletişime geçerlerse elimden geldiğince sizlere destek olurum. Fiyatlar bu şekilde. Siz bu fiyatlar hakkında ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Onları yorum kısmından yazarsanız oradan da ayrıntılı bir şekilde konuşabiliriz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bu videomuzda Kia'daki ÖTV muafiyetli, ÖTV indirimli araba fiyatları hakkında sizlere bilgiler verdim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Bana destek vermek ve sizlere daha hızlı ulaşabilmem için abone olursanız çok mutlu oluruz. Diğer videolarımız için kanalımızı ziyaret edebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekerinize taş değmesin.